Düzce'de meydana gelen deprem sonrasında AFAD ve devletin tüm kurumları bölgede çalışmalarını sürdürüyor. Düzce'de vatandaşlar için yüzlerce çadır kurulurken aynı zamanda battaniye, eve girmeye korkan binlerce vatandaş bu çadırlarda konaklıyor. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar deprem sonrası yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
AFAD ilk günden itibaren hemen bölgeye intikal etti. Yani AFAD'ın dışında tabii devletimizin diğer tüm kurumları da bölgeye çok kısa süre içerisinde intikal etti ve sonuçta ne gerekiyorsa yapıldı ve şu anda da yapılmaya devam ediyor. Ee, bölgede şu anda depremin bir şekilde etkilerinin hissedildiği farklı farklı alanlar var. Bunlardan işte bir tanesi şu anda bulunduğumuz Gölyaka ilçemiz. Bunun dışında e, bir başka yer işte Düzce kent merkezi, işte e, Çilimli ve diğer yerler var. Buraların her birinde şu anda AFAD'dan e, bu koordinasyonu sağlayacak arkadaşlarımız var. Bütün ekipler sahada, her bir yerde ihtiyaç olduğu kadar vatandaşlarımızı mağdur etmeyecek şekilde çadırlar kuruldu. Bütün ihtiyaçları giderildi ve giderilmeye devam ediliyor. Örneğin şu anda bulunduğumuz Gölyaka ilçemizde yaklaşık iki yüz civarında çadır kuruldu ve buralarda e, bine yakın vatandaşımız e, konaklıyor, barınıyor. Dolayısıyla bu anlamda bir sorun yok. Bunun dışında tabii e, önemli bir husus şu, e, depremin olduğu günden itibaren Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın teknik elemanları da bölgedeki tüm e, binalarda hasar tespit çalışmaları yapıyorlar. Bu çalışmalarda da sona yaklaşıldı ve muhtemelen bu gece ya da en geç yarın sabaha kadar bütün bu çalışmaların sonuçları e, paylaşılacak ve nihayetinde bu bizim için de gayet iyi olacak. Çünkü vatandaşlarımızın bir bölümü özellikle binalarının e, resmi olarak da e, herhangi bir sıkıntılı bir durum olmadığını duymak istiyor ve dolayısıyla evlerine girmek istiyorlar. Bu açıdan da e, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımızın e, vereceği raporlar değerli bizim için. Bunun ötesinde tabii hasarın dışında zarar da var. Kimi iş yerlerinde, kimi evlerde özellikle depremin meydana getirdiği sarsıntıdan kaynaklanan bir takım zararlar da var. Bunların tabii tespiti de büyük oranda tamamlandı. Örneğin Gölyaka ilçemizde şu anda sabahtan itibaren bütün ekipler bölgeye dağılarak verilen tüm dilekçelerin hepsinin olduğu mekanlara, iş yerlerine giderek bu tespitleri yaptılar ve onlarla ilgili de sonuçlar tamamlandı. Yine bölgede sekiz tane hasarlı bina bilgisi vardı. Bunların da çalışmaları tamamlandı ve ilk dört tane hasar tespiti yapılan, ağır hasarlı olduğu düşünülen binanın da ilk ödemeleri gerçekleştirildi. Yani her konuda çok hızlı bir şekilde AFAD ve devletimizin tüm kurumları aksiyon alıyorlar ve vatandaşımızı mağdur etmeden bir an önce bu sorunların çözülmesini sağlıyorlar.
Burada önemli bir husus var. Onu e, söyleyerek açıkçası bitirmek isterim. Yani e, bu deprem oldu. Sonuçta şu ana kadar iki yüz kırk civarında artçı sarsıntı var. E, bunlardan iki tanesi dört üzerindeki büyüklüklerde. E, ama ne yazık ki her depremden sonra olduğu gibi bu sosyal medya üzerinden, diğer kanallardan vatandaşımızı korkuya, paniğe sevk edecek bir takım yanlış e, paylaşımlar yapılıyor. Bunların e, kasıtlı olduğunu düşünüyoruz. Yani bu normal bir insanın yapacağı paylaşımlar değil. Dolayısıyla vatandaşlarımızın bu tür paylaşımlara e, kulak asmaması gerekir, itibar etmemesi gerekir. Çünkü devletin tüm kurumları eğer e, bu anlamda sürekli vatandaşı bilgilendirme konusunda seferber durumda. E, aynı şekilde e, onlardan ricamız özellikle devletin e, bu tür resmi organlarının e, yayınlayacağı duyuruların, bilgilerin dışında hiçbir şekilde başka e, bilgiye itibar etmemelerini rica ediyoruz. Şu anda iki binin üzerinde her yerde dağılmış vaziyette hem gönüllülerimiz, hem AFAD gönüllülerimiz, hem sivil toplum kuruluşlarımız, akredite edilen kuruluşlarımız. Bunun dışında AFAD'ın bütün illerinden gelen e, destek ekipleri, işte acil kurtarma teknisyenleri, bütün il müdürlerimiz hepsi burada. AFAD Başkanımız burada, Sayın İçişleri Bakanımız sürekli bölgede. Dolayısıyla o konuda da hiçbir sıkıntımız yok. Yani herkes büyük bir motivasyonla, büyük bir enerjiyle hiçbir şekilde meteorolojik koşullar da dikkate almadan, yağmur, çamur demeden her yerde bu hizmetlerini hızlı bir şekilde yürütüyorlar.